Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Ağustos iki bin yirmi bir Klan Savaşları Ligi'nin de sonuna geldik. Son gündeyiz. Son güne gelmeden önce zaten iki klanda da lig çıkmayı garantilemiştik. Ve son günde Deliler Diyarı'nda aşağı binaları değiştirdik. Düşük seviyede binaları da madalya alsınlar diye savaşa dahil ettik arkadaşlar. En altta Emre Kara Y T hesabımı görebilirsiniz. Clash Killer hesabım zaten duruyor. Yani toplamda iki klanda beş tane hesabım var ama bugün üç tane saldırı atacağım. Emre Kara Y T'nin rakibi köy binası onun rakibi köy binası sekiz geldi. on birin rakibi de on geldi. Bunlarla saldırı atmayacağım. Yani videoya eklemeyeceğim arkadaşlar bunları. Ligin son gündeki rakibimiz de Türk'tü arkadaşlar ama, e, çıkma şansları yoktu. sekizinci olmuşlardı. Yani yenseler de yenilseler de ligi düşüyorlardı. Onun için yapabileceğimiz bir şey yoktu. Hemen şöyle üst tarafa doğru çıkıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Kolonel'in rakibi bile tam dengemiz bir köy binası on iki değil. Yine buraya dünkü patladığımız orduyla saldırı atacağım. Yarasa ordusuyla gireceğim. Koridoru güzel bir şekilde açıp öndeki duvarı süper kırıcı ile patlatıp tomruk fırlatıcı yetilerle merkeze kadar ilerleyeceğiz. Sonrasında temizlik işlemini yarasalara bırakacağız arkadaşlar. Daha fazla vakit kaybetmeden son günde de ilk savaşımızı bir yapalım bakalım. Sonrasında Go Clash Killer ve ondan sonra da Hades'le saldırılara devam edeceğiz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. iki saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Başlıyoruz. Bismillah dedik, saldır butonuna bastım. Son gününde açılış saldırısını yapalım. Şuradan bebe ejder. Şöyle bebe ejder. Şuradan hemen kırıcı. Şuradan bebe. Şöyle tomruk fırlatıcı. Kral. Yetiler, cadılar. Burada bari dönmeyin be. Ordunun çoğu döndü yine. İlerleyin. Gir artık içeri. Kralın özelliği bir buz büyüsü takviyesi. Yine ordu sağdan gidiyor. Yarasalar atmaya gerek kalmayacak zaten. Şöyle bir buzda dört Tesla'yı donduralım. Büyük korucunun gücü hala duruyor.
Yetiler, cadılar sağ taraftan doğru ilerliyor. Kraliçe sol tarafta. İlerle ilerle. Kraliçenin özelliği. Hadi bakayım. Bir buçuk dakika var. Yarasaları atmayacağım. Buz büyüsünü de atmayacağım. Büyük korucunun gücünü de kullandım. Yine cadıları döndürdük orada. Tam temizlik yapmadık. Bak kışlayı tam indirmedik. Yine orduyu kaydırdık. Sıkıntı yok. Ee, güzel bir şekilde üçledik yine. Basit bir köy zaten. bir dakika on saniye var hala. Devam devam. Hadi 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 hadi. Açılış savaşımızda üçlükte açılış yaptık. Hemen Go Clash Killer hesabımıza geçiş yapacağım. Onda da köy binası on dörtte kraliçe yürüyüşlü ejder yarası saldırısı atacağız. Çok eski düzenlerden bir tanesini kullanmış rakip. Hemen ona bir göz atalım. Hemen rakibin üçüncü köyüne de bir göz atıyorum. Şöyle yapacağım saldırıyı anlatıyorum size ben. Şurada klan kalesi var. Büyük koruyucu. Kartal topuna kadar kraliçeyi yürütebilirim. Ama çok da vakit kaybetmek istemiyorum. Şu karedeki büyücü kulesi, X yayları kraliçenin menzilinde olacak yürüyüş yaparken. Şu kara iksir sondasına hemen bir bebe ejder atacağım. Kraliçeyi klan kalesine doğru yürütüp orada hem rakip klan kalesini temizleyeceğim. Hem büyük koruyucuyu temizleyeceğim. Hem orada üç tane büyücü kulesi indirmiş olacağız. Yarasaların ezeli düşmanlarından üç tanesini indireceğiz. Sonrasında tam kara büyü fabrikasının oradan da Zeppelin'i binaya gönderebilirim. Püskürtücüye bir tane buz atıp da oradan binayı da temizlettikler, temizlettikten sonra kartal topunu indirdikten sonra bakalım kraliçe sağdan gelir büyük ihtimalle. Şurada bir buz ihtiyacımız olacak kaya saçarla birlikte. Şurada ikinci buz ihtiyacımız olabilir. Bir de şurası var. Ordumuz da bu şekilde arkadaşlar. Toplam dört tane buz büyüsü. Kalede ejder balon var. Aslında kaleye max seviye ejder balon alsaydık iyi olurdu. Neyse sıkıntı yok, indiririz her türlü. iki bebe ejder, sekiz ejder, sekiz balon, beş şifacı, iki büyücü, bir dal kavuk. Zeppelin'e zaten binaya ineceğiz. iki öfke büyüsü aldım. Bir kraliçe de kullanmalık. İkincisi merkezde binaya indirdiğim Zeppelin'de kullanabilirim. Ejderleri de yavaştan yekten yekten ilerleteceğiz. Zaten yarasalar herhangi bir bombaya falan denk getirmezsek ejder falan uyandırıp da sıkıntısız bir şekilde temizliğe de her türlü süre yetecektir. Hadi bismillah diyelim, saldırıya başlayalım.
Şöyle hemen bir bebe ejder. Şöyle. Kraliçe yürütmeye başladım. Bir güdümlü bulduk orada. Bir tane daha atabilirim. Kale gel kale. Şurada kraliçe öfke. Bu öfkenin özelliği bitmeden kaleyi de bununla aldırmam lazım. Oo, kale boş mu? Baştan söylesenize. Kral. Büyük korucunun gücü. Binayı buzla durduracağım artık. Şöyle. Yarasalar. Şampiyonun orada büyücü kulesini oyalayacağım. Hemen zehiri rakip şampiyona gönderdim. Buzlara gerek yok artık. Kaya saçarı da kraliçe indirdi. Kralın özelliğini de kullanayım. Seri bir şekilde temizlik işlemini de halledelim. İki tane buz arttı zaten her türlü. Basit bir düzendi. Temizlikte de büyücüler ve minyonları kullanıyorum. Klan kalesi dolu olsaydı da zaten zehir büyüsüyle temizleyecektik her türlü. Bir üçlük daha atıyoruz. Ve gidiyoruz Hades'in saldırısına. Hades'te de ejderha binicili orduyla saldırı atacağım. Hızlı bir şekilde Hades'e de geçeyim. Şimdi Hades'te de buraya saldıracağım arkadaşlar. Hades'te şöyle bir şey yapabilirim. Kral Kraliçe laboratuvarının önündeki altın madeninden atıp orada hem koridoru daraltıp hem de orada şampiyonu aldırabilirim. Tekli cehennem kulesine yakalatmadan ejder balonları, ejderha binicilerini merkez doğru ilerletmem lazım. Onun için hemen kuşatma atölyesine bir cehennem ejderi göndereceğim. Onun haricinde şu havan topunu görmüyor. Havan topuna da Bir tane cehennem ejderi gönderip bu havan topunda indirebilirsem süper olacak. Hatta ilk cehennem ejderini ona göndereyim. Sonrasında ejder, ejderha binicileri, balonları ordu kamplarının oradan doğru sıralayacağım. Zeppelin'i sonrasında atarım. Girişte büyük korucunun özelliğini kullanıp hemen bir öfke büyüsü yapıştıracağım. Ee, büyük korucunun özelliği açılmaya yakın. Kaya saçarın olduğu noktada bir buz kullanabilirim. Püskürtücülerin ikisi de tam zıt yöne bakıyor. Yani bu taraftan girerken çok sıkıntı çıkartmayacaklar bize. Duruma göre de şampiyonu şu üst taraftan yönlendirebilirim. Buzları iyi şekilde kullanmam lazım. Aslında direkt Zeppelin'i de atsam ulaştırabilirim aslında binaya. Ama riske atmayalım. Direkt sonrasında savunmalar temizlendikten sonra Zeppelin'i ilerleteyim. Hadi bismillah, kapanış saldırısında deste yapalım. Saldır dedim. Şöyle. Büyük korucunun gücü. Kralın gücü. Şurada bir buz. Şurada bir zehir. Şurada bir buz. Kraliçenin özelliği. Bir buz daha. Şöyle bir buz daha. Şampiyonun kalkan. Bir öfke daha. Şurada bir buz. Şöyle bir öfke daha. Kraliçenin de faydalanacağı şekilde şampiyon da ilerliyor. O son kare bayağı sıkıntılı. Unicorn'un tanklaması lazım kraliçeyi. Hadi şampiyon da yetişti ama bayağı bir savunma var. Tesla'lar sıkıntı çıkartıyor. Ejderler üstten geliyor. Tesla'ların inmesi lazım. Hadi topu da indir. İndir şunu. Of, diğer top gördü ya. Yapma be. Ejderler dayanır mı acaba? Bir buçuk dakika var.
Bir tanesinin canı iyi gibiydi. doksan sekiz doksan dokuz. O iksir deposunda görmemesi lazım Tesla'nın. Güzel. Çünkü bayağı oyalanacaklar orada. Güdümlü falan çıkmadı orada. İyi, ejderin bir tanesinin canı fullmüş. İskeletler oyalıyor. Hava bombası güdümlü çıktı. Çok kötü oldu ya. Hadi lan. Vur vur. Tesla. La vur la vur lan. Oy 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 oy. Aa, güdümlü bir tane daha çıktı. Yapma be. doksan yedi. Oy oy, orada buzları tam iyi kullanamadık, ondan oldu. Keşke girişte Zeppelin'i de tanklasaydım. İşte binanın zehrinden de etkileniyor ordu çok yaklaşınca. Sağlık olsun, neyse yedide altı yapacaktık. Klan Savaşı Ligi boyunca yüzde doksan yedi, yedi günde beş üçlük attık arkadaşlar. Şöyle hemen son durumu göstereyim. iki yüz doksan bir yıldıza, en yakın rakibimiz iki yüz otuz sekiz yıldızda. Kaç madalya alacağız? Şöyle bakalım. Birinci sırada üç yüz on madalya alacağız. Tabii ki bonuslar da dağıtılacak. Yarınki videomuza iki klanın da bonus dağıtımını eklerim. İki klanda da kaç kişiye kaç tane bonus dağıtıldı. Hem Usta iki ligine çıkarken hem de Kristal bir ligine yükselirken kaç kişiye kaçar bonus veriliyor. Onları da sizlere detaylı bir şekilde paylaşırım. Kapanışta Hades'te üçlük atamadık. Genelde alttakilerle üçlük atamıyorduk. Ama bugün şansımız yaver gitmedi. Hades'te süreye takıldık. Sağlık olsun, hatta süreye de değil, ejder dayanmadı. Güdümler sonrasında mahvetti. Neyse, canımız sağ olsun. Bir ligin daha sonuna geldik. İnşallah diğer ligde de Usta bir ligine çıkartabiliriz. Emre Kara Y T klanımızı. İnşallah ligde sizin için güzel geçmiştir ve lig yükselmişsinizdir. En azından lig düşmemişsinizdir. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.